Herkesin aslında hayatında bir defa bile olsa merak ettiği, aklından geçirdiği bir soru. Türkler İslamiyet ile nasıl tanıştı? yedinci yüzyılın sonlarında Orta Asya'da Türkler ile Çinliler arasındaki rekabet kızışmıştı. Diğer taraftan ise Araplar güçlenmiş ve bölgeye doğru ilerlemişlerdi. Türklerin Araplardan destek istemesiyle birlikte sekizinci yüzyılda Talas Savaşı yaşandı. Bu savaş hem İslam hem de Türk tarihi için son derece önemlidir. Göktürk Devleti'nin dağılmaya başladığı dönemde Türk boyları arasında sonu gelmez bir rekabet başlamıştı. Türk boyları arasındaki bu rekabetin yanı sıra Çin tehdidi de hiç olmadığı kadar artmıştı ve dahası Çinliler Türklerin iç işlerine direkt karışır hale gelmişti. Türgişler yeniden güçlenseler bile Karlukların Çinlilerle birlikte olmaları güç dengelerinin sık sık değişmesine neden oluyordu. Diğer tarafta ise yükselen bir Arap devleti vardı. O dönem henüz yeni başa geçen Abbasiler Orta Asya steplerine doğru ilerliyorlardı. Türklerin Araplardan yardım istemesiyle birlikte Çinliler ve Araplar karşı karşıya gelerek Talas Savaşı'nı gerçekleştirdiler. Çinlilerin mağlup olduğu bu savaş kısa sürmüş olmasına rağmen hem İslam dünyası hem de Türk dünyası açısından son derece önemlidir. Talas Savaşı öncesi Orta Asya'nın durumuna bir bakalım. Türklerde geleneksel olarak devlet batı ve doğu şeklinde iki bölüm olarak yönetilir. yedinci yüzyılın ikinci yarısında Çin devletinin başına geçen Tang Hanedanı Göktürk Devleti'nin batı bölümünü kendisine bağlamıştı. İkinci Göktürk Devleti olarak da anılan devletin doğu bölümü ise ayaktaydı. Diğer yandan batıda yaşayan Türk boyu olan Türgişler de oldukça güçlüydü. İkinci Göktürk Devleti'nin lideri Kapgan Kağan, Türgişleri de kendine bağlayıp Çinlilerin Batı Türkistan'ı ele geçirme planlarını bozmuştu. sekizinci yüzyılın ilk çeyreğinde ise yine bir Türk boyu olan Karlukları Çinlilere bağlılıklarını bildirmişlerdi. Türk boyları arasında rekabet sürerken Çinliler işi sürekli karıştırıyorlardı. Diğer yandan ise Araplar güçlenmiş ve Orta Asya'ya doğru ilerlemeye başlamıştı. Diğer tarafta Abbasiler dönemi başlamıştı. Dört halife döneminin ardından İslam dünyası uzun yıllar Emeviler tarafından yönetilmişti. Sonraki yıllarda yaşanan olaylar sonucunda yedi yüz elli yılında İslam devletinin başına Abbasiler geçti. Abbasiler de Emevilerin izlediği yayılmacı politikayı izlemeye devam ettikleri için yüzlerini Orta Asya'ya çevirmişlerdi. sekizinci yüzyılın ilk yıllarından itibaren Türkler ile Araplar arasında sık sık savaşlar yaşandı. Bu savaşların bazılarını Araplar, bazılarını Türkler kazandı. Fakat Çin baskısı hiç olmadığı kadar arttığı için Türkler artık Araplarla savaşmak yerine onlarla birlik olma düşüncesini geliştirmeye başladılar. En sonunda yardım isteme vakti gelmişti. Türkler Araplardan yardım istiyor. İkinci Göktürk Devleti ve Türgişler yıkılmaya yüz tutmuş halde dağınık bir yapıdayken Çinlilerle birlikte çalışan Karlukların durumu iyiydi. Ancak yerini bir Türk devletinin kurulmasından endişe ediyorlardı. Çinliler tarafından Shiguo Tudun'u olarak atanan Bagatur Tudun işte sırf bu korku yüzünden öldürülmüştü. Bagatur Tudun öldürüldükten sonra oğlu canını kurtarmıştı. İntikam istiyordu ancak dağınık haldeki Türklerin böyle bir savaşa girecek gücü yoktu. Çevre devletlerden yardım istedi. Bu yardım çağrısında yanıt veren Abbasiler oldu.
En sonunda Çinliler ile Araplar karşı karşıya geldiler. Talas Savaşı oldukça kısa sürdü. yedi yüz elli bir yılının Temmuz ayında Talas Ovası yakınlarındaki Atlah bölgesinde Çinli komutan Goa birlikleri ile Abbasi komutan Ziya Salih'in birlikleri karşı karşıya geldi. Savaş yalnızca beş gün sürdü ve Çinlilerin mağlubiyetiyle sonuçlandı. Çinlilerin kaybetmesinin nedeni savaşın son günü Karlukların karşı tarafa geçerek onları iki ateş arasında bırakması oldu. Bazı kaynaklara göre yüz bin kişi olan Çin ordusunun yarısı öldürüldü. yirmi beş bin kişi de esir alındı. Bu yenilgi sonrası Çinlilerin Batı Türkistan'daki planları rafa kalktı. Karlukları kısa süre içerisinde güçlenerek yedi yüz altmış altı yılında kendi devletlerini kurdular. Araplarla olan çatışmalar ise yerini dostluğa bıraktı. Peki iyi ama Talas Savaşı neden önemli? Dünya tarihi içerisinde inceleyecek olursak Talas Savaşı küçük ve kısa süren bir muharebedir. Ancak hem İslam dünyası hem de Türk tarihi açısından yeni bir çağ başlattığını söylemek mümkün. İlk ve en önemli sonucu olarak Türkler ile Araplar arasında bir dostluk başladı ve Türkler İslamiyet ile tanıştı. Esir alınan Çinliler sayesinde Araplar keten ve kenevirden üretilen kağıt ile tanıştı. Kağıdın yanı sıra Çinlilerin kullandığı barut ve pusulalar da Araplar tarafından öğrenildi. Tüm bu yenilikler Arapların sonraki yüzyıllarda medeniyetini geliştirmesinin önünü açtı. Haçlı seferleri ile birlikte bu icatlar Avrupa'ya taşındı. Türklerin Müslüman olması Talas Savaşı ile mi başladı? Talas Savaşı'na kadar Türkler ile Araplar düşmandı ve bu nedenle düşmanın dini olarak görünen İslamiyet'e karşı da pek bir sıcaklık yoktu. Savaş sonrası iki millet arasında başlayan dostluk ilişkileri sayesinde Türkler İslamiyet ile tanıştılar. Tarihsel olarak Türklerin Müslüman olmaya başladığı ilk dönemin Talas Savaşı sonrası olduğunu söylemek mümkün. Elbette binlerce yıllık gelenekler bir günde değişmedi ve Türkler de bir günde Müslüman olmadılar. Ancak yıllar içerisinde yaşanan gelişmeler ile İslamiyet Türkler arasında da yayılmaya başladı. Yani Talas Savaşı hem Türk dünyası hem de İslam tarihi açısından son derece önemlidir. Türklerin Araplarla ve İslamiyet ile tanıştığı ilk olay olan Talas Savaşı tarihinden, öneminden ve sonuçlarından bahsettim. Talas Savaşı olmasa neler olurdu bilinmez ama dünyanın bugünkü halinde olmayacağı kesindi. Daha fazla bu tür bilgileri edinmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.